Bize yemek veriyor.
Evet, bu otogar tarafına da vurmuş.
Elbistan merkezdeki yıkımın görüntüleri. Elbistan'dan Adıyaman'a, Nurhak'a, Pazarcık'a, Narlı'ya giden yol üzerindeki bütün evler hemen hemen hasar almış durumda, yıkılmış durumda. Yollarda araçlar devrilmiş, molozlar yolların ortasına dökülmüş. İnsanlar otogarda şehri terk etmeyi düşünüyor.
Ve neredeyse otogarın hemen %100'ü dolmuş durumda. İnsanlar kurtarabildikleri birkaç eşyayla, birkaç parça eşyayla şehri terk etmek istiyorlar. Terk edemeyenler ise bir şekilde burada belli bir yardımın geldiği görülüyor. Ve Elbistan'a girişimizde yaklaşık, yani sayısını belki tahmin edemeyeceğimiz binlerce araç, çok farklı sayıdaki plakadaki farklı araçlar buradaki akrabalarını, eşlerini, dostlarını alarak şehri tamamen terk ediyorlar. Bir belirsizlik var. Hala enkaz kaldırma çalışmaları, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi yani şehir bir baştan bir başa kadar enkaz haline gelmiş durumda. Özellikle kolluk kuvvetlerinin yoğun bir güvenlik önlemi var.